Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız kabine toplantısını merak ediyor. Kabine toplantısının olacağı günü an itibariyle biz de sizlere şimdi aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Kabine toplantısı ne zaman? Kabine toplantısı yarın, yani 31 Mayıs Pazartesi günü yapılacak. Cumhurbaşkanlığı kabinesi yarın toplanacak ve gündemde kritik konular var. Bu kritik konular arasında aşılama takvimi, aşı programında öncelikli grupların durumu, yeni yaş gruplarına ilişkin aşı uygulaması ile yerli aşı çalışmaları ve ithal aşıdaki tedarik sürecinin toplantının bir diğer önemli gündem maddesi olması öngörülüyor. Evet, bir diğer madde ise telafi eğitimi. Telafi eğitimine ilişkin çalışmaların da Cumhurbaşkanlığı kabinesinde görüşülmesi ve bu konuda atılacak adımların ele alınması bekleniyor. Aynı şekilde okullar da bunun içerisinde, yani okulların açılmasıyla alakalı karar kabine toplantısında bekleniyor. Normalleşme planı toplantının en önemli gündemlerinden biri. Toplantının ardından 1 Haziran itibariyle uygulanması planlanan kademeli normalleşme planına da Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklama yapılması bekleniyor. Yani 1 Haziran'dan itibaren yasaklar nasıl kalkacak, nasıl bir yasak kalkımı olacak, nasıl bir normalleşme dönemi olacak, bununla alakalı açıklamayı Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yapılması bekleniyor. Ayrıca NATO zirvesi var. 13-14 Haziran'da Brüksel'de yapılacak NATO zirvesinin de toplantıda gündeme geleceği tahmin ediliyor. Yasakların kalkmasıyla alakalı tabii ki en önemli ana maddelerden biri yasakların kalkması, okulların açılması ve normalleşme. Bu maddeler çok önemli. Yarın biz de sizleri kabine toplantısı bittiği an itibariyle ayrıntılı şekilde biz sizleri bilgilendireceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.